İyi akşamlar arkadaşlar. Az önce TikTok'ta bir hemşire arkadaşımızın seslenişine ve ona gelen çirkin bir yoruma denk geldim. Ee, biz bu mesleği para için yapmıyoruz. Ee, ben ve benim gibi düşünen birçok arkadaşım vardır. Evet, ekmeğimizi bu meslekten kazanıyoruz ama biz bu işi sadece para için yapmıyoruz. Sizden sadece evde kalmanızı istemiştik. Lütfen artık kendinize gelin. Ee, geç oldu ama lütfen gelin. Ve lütfen artık sağlıkçılara para kazanıyorsun, yapmak zorundasın, bakmak zorundasın gibi yorumlarla gelmeyin. Evet, ekmeğimizi bu işten kazanıyoruz ama biz bu işi severek yapıyoruz. on iki yıllık bir hemşire olarak e, dün akşam yapa-, bu saygısızlığı yapan hiç kimseye hakkımı helal etmiyorum, etmeyeceğim de. İyi akşamlar.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye. En son haber nokta com.